Ramazan ayında sofraların vazgeçilmezlerinden biridir hurma. Ancak nereden ve ne şekilde alındığı çok önemli çünkü açıkta satılan kimi ürünler sağlık açısından risk taşıyabiliyor. Detaylar haberimizde.
Açıkta ya da nemli ve sıcak ortamlarda satılan hurma alıyorsanız sağlığınızı riske atıyor olabilirsiniz.
Aflatoksin dediğimiz sıkıntı sütte bile olur. Dolayısıyla hayvan sütünde işte belli bir limitin üstünde ise sarılığa sebebiyet verir.
Soluduğumuz havada bile mikrop bakteri var yani.
Mayalar veya küfler sayı olarak çoğaldıkları zaman oraya bir küf toksini bırakıyorlar. Bu da insan tarafından tüketildiği zaman toksin etki yaratıyor.
Ramazan ayında sofraların hiç şüphesiz en lezzetli ürünlerinden biri hurma. Ancak bu hurmayı nereden ve nasıl aldığımız sağlığımızı etkileyebiliyor.
Hurmanın saplı olanlarını almak bir faydadır. Çünkü sapı kopmuş olan hurma dış tehlikeleri daha açıktır. Orada üreme daha fazla olabilir.
Burada misal şimdi herkes eliyle aldığı için insan otomatikman e, almamak istiyor. Ama tat olarak buradakiler ya Allah var daha çok güzel.
Açıkta satılan hurmadaki tehlikenin adı aflatoksin. Aflatoksinler kuvvetli zehir ve kanserojendir. Yani yüksek miktarda aflatoksin ölümle sonuçlanan hastalıklara bile neden olabilir.
İnsanlar burada gelen geçen herkes elliyor çünkü o yüzden daha zararlı olduğunu biz de düşünüyoruz. Paketli gıdalar da zararlı ama ne yapalım, yemeyeceğiz mi yani? <laughs>
Ya yemeden önce evdeyken yıkıyoruz tabii. Yıkayıp kuruluyoruz, ondan sonra yiyoruz.
Pişirmek burada önleyici bir tedbir değil. Yıkamak da değil.
Aflatoksin tehlikesi sadece hurma için geçerli değil.
Sütte de görebilirsiniz. Bazen buğdayda, tahılda, bazen de kuru meyvelerde ve çoğunlukla kuru meyveler ihracatı yapılan veya ithalatı yapılan ürünler olduğu için bunlarda risk fazla.
Öyle düşünürsek hiçbir şey yiyemeyiz.
Bu nedenle uzmanlar uyarıyor. Açıkta satılan ürünleri değil, paketli, ambalajlı satılan ürünleri tercih edin.